Sevgili dostlar, bu kanalda 3 aylığına gelen talepler üzerine önemli bir değişikliğe gidiyoruz. Sadece 3 aylığına. Paylaşmış olduğum esrarlı, sırlı Esma-ül Hüsnaları ve diğer duaları yedek YouTube kanalımda paylaşacağım. Yedek kanalımın linki hemen bu sohbetin altında olacak. Gelen yoğun istek üzerine 3 aylığına, sadece 3 aylığına peygamberlerin tarihinde sadece çok önemli olayları ve hadiseleri burada paylaşacağım. Örnek olarak Peygamber Efendimizin hani dişi kırıldığında Cebrail aleyhisselam süratle yeryüzüne inmişti ve kanadını düşmekte olan kanı tutmuştu. Bedir Harbi'nde Cebrail aleyhisselam ve melekleri Peygamber Efendimiz'e yardıma yetişmişti. Musa aleyhisselamın denizi ikiye yarıp Allah'ın izniyle Firavun'un boğulması olayındaki detaylar ve daha nice peygamberlerin enteresan olayları ve hadiselerini burada paylaşacağım. Her iki kanalımdan da gelen bildirimleri açık tutarak daha önce duymadığınız detayları, bilgileri takip edebilirsiniz. Şimdiden her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Esma-ül Hüsnaları ve diğer zikir sohbetlerini paylaşacağım yedek kanalımın linki hemen aşağıdadır. Az önce El Mecid esmasını yükledim. Bu esmanın detaylarını, sırlarını ve esrarını öğrenmek için aşağıdaki linke tıklayıp abone olarak takip edebilirsiniz. Her birinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.